Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kutuda ne var challenge yapacağız. Ama biraz farklı. Her yanlış bildiğimde 1001 sürat şekline görüneceğiz.
3 hakkım var. Kutuda ne var? Başlayabiliriz Emir.
Tamam, malzemeyi koydunuz mu?
Evet, malzemen hazır.
Tuz.
Evet, birinci hakkı. Doğruyu bildin. Evet, kutuda ne var? Hayır. İkinci hakkı. Hayır. Son hakkın.
Tutkal.
Bilemedin. Evet. Üçüncü ürüne geçiyoruz.
Bu hangisi?
Bulaşık deterjanıydı o.
Yapma.
Evet.
Ya.
Evet arkadaşlar, kutuda gördüğünüz gibi bakalım Emir tahmin edebilecek mi? Emir, kutuda ne var?
Şeker ya.
Nasıl tahmin ettin, o kadar hızlısın?
Çok kolay. Benzeri var.
Evet. Tamam, doğru cevap. Ellerim berbat durumda ama. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kutuda. Bakalım Emir'den yine tahmin alacağız.
Bir dakika ya.
1001 surat şekline bir türlü bürünemedi.
Bürünemedik. Takamadım. Bürünüyoruz şimdi.
Kutuda ne var? Koyduk biz.
Un.
Hayır. İkinci. İkinci tahmin.
Japon yapıştırıcısı.
Hayır. Son hakkın.
Tut. Kal.
Hayır. Hayır. Kahveydi.
Evet Emir. Burun takabilirsin kendine. Ben burun takmanı istiyorum.
Tamam. Burun aşağıda ama.
Tamam, alabilirsin. Takabilirsin. Emir çok komik oldun. Harika. Kutuda ne var? Biz diğer ürünü koyduk. Bakabilirsin. Tahminini alacağız.
Makarna.
Evet. Bunu da bildin. Aferin. Yine başka bir ürün arkadaşlar. Bir saniye hemen şöyle gösterelim. Emir bakalım bilebilecek mi? Tahmin alalım.
Bunu da bileceğim artık.
Bil de görelim hadi bakalım.
Nane.
Evet, bildim bu sefer.
Gözümü kapatıyorum. Kapatıyorum. Oldu mu?
Oldu. Tahmin alalım.
Tuz.
Hayır.
Slime.
Hayır. Son hakkın. Bilemezsen oyun bitiyor. Son hakkın.
Tamam bileceğim. Yapıştırıcı.
Bilemedin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu bir çaydı. Emir, son olarak gözlerine takıp kapanış konuşmanı yapabilirsin.
Bekle biraz.
Tamam, takıp çıkarabilirsin.
Evet arkadaşlar, kaybettim.
<laughs>
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene kadar görüşmek üzere.